Hoş geldiniz. Bu dersimizde if, else ve elif koşul ifadelerini göreceğiz. Bu konuyu anlatırken örnek bir uygulama yapalım. Bu uygulamayla da konuyu biraz daha pekiştirmeye çalışalım. Uygulamamız şu şekilde olacak. Kullanıcıdan not 1'i ve not 2'yi isteyeceğim input fonksiyonu yardımıyla. Daha sonra kullanıcıdan istediğim not 1 ve not 2'yi integer'e çeviriyorum ve not 1 ve not 2'nin ortalamasını alıyorum. Ort diye bir değişken oluşturdum. Not 1 artı not 2 bölü 2 diyerek iki notun ortalamasını aldım ve ort isimli değişkeni atadım. Şimdi if diyorum, ort değişkeni yani ortalama büyüktür 90 ise enter dedim. Gördüğünüz gibi bir girinti verdi. 90'dan büyükse ortalama, o zaman print tırnak içerisinde A diyorum. Bize A notunu versin. Sonra elif diyorum. Yani bu duruma girmeyen ve gelişebilecek başka bir durumu belirten elif ifadesini yazıyorum. Elif ort büyüktür 80 ise o zaman print B versin. Elif ort büyüktür 70 ise enter print C versin. Bu üç duruma da girmeyen bir durum olduğunda da, yani 70'ten küçük olması durumunda da else'i kullanıyorum. 2 nokta dedim. Enter dedim. Girintiyi verdi. Print kaldınız diyorum. Şimdi Python'da girintilerin büyük bir önemi var. Burada iki nokta ifadesinden sonra enter yaptığınız zaman her zaman bir girinti verir. Yani Python iki noktadan sonra bir faaliyet alanı oluşturur. Örneğin burada print a fonksiyonu, print fonksiyonu, a değerini yazdıran print fonksiyonu if'in faaliyet alanında. Şurası, bu kısım elif ort büyüktür 80 faaliyet alanında. Bu da elif ort büyüktür 70'in faaliyet alanında. Eğer girinti vermezseniz, şurada bu girintiyi vermezseniz bu faaliyet alanında olmayacaktır ve bunun sonucu çalışmayacaktır. Şimdi bakalım, çalıştıralım kodlarımızı. Not 1 istiyor 60, düzeltiyorum 87. Not 2'yi istiyor 98.
Bize A notunu verdi. Yani ortalama burada, bir de ortalamayı da yazdıralım hatta şöyle en dışa print ort diyorum. Hatta şöyle yapalım. Ortalama virgül yazdıralım. Tekrar giriyorum. 87, 98. Bakın ortalama 92,5'muş ve bize A notunu vermiş. Şimdi elif'in anlamı else if demektir. Yani if'teki duruma girmeyen başka bir durum. Bundaki duruma girmeyen başka bir durum. Şimdi burada if de diyebilirdik bazı durumlarda. Şimdi elif yerine if kullanalım. Burada da if kullanalım. Bakalım durum ne olacak. Tekrar çalıştırıyorum. Yine aynı değerlere giriyorum. 87, 98. Bakın. Ortalama 92,5. Şimdi şuradaki duruma giriyor. O yüzden A verdi. Sonra alt satıra geldi Python. Baktı buradaki duruma da giriyor. O zaman B de verdi. Sonra buradaki duruma da giriyor. O zaman C'yi de verdi. Yani bütün durumlara bakıyor. Hangi duruma girerse onun uygulamasını devreye sokuyor. O yüzden ben buraya elif demem gerekiyor. Çünkü bu durum mantıksız oluyor. O yüzden elif diyorum. Buradaki duruma giriyorsa diğerlerine bakmıyor. Bundaki duruma giriyorsa diğerlerine bakmıyor. Buradaki duruma giriyorsa artık diğerlerini devreye sokmuyor. Elif'in böyle bir kod yazarken koşullu ifadelerde yardımı oluyor. Tekrar çalıştırıyorum. Düzgün çalışsın. 88, 98. Sadece A durumuna girmiş ve diğerlerine bakmamış bile. Ortalamayı da 93 olarak vermiş. If, else ve elif anlatımımız bu şekildeydi. Diğer derste de bu if ve else'lerin kısa yazılımlarına bakacağız. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.